Lenin toprak kayıplarını göze almıştı. Almanların Polonya sınırını zorlaması ve Polonya'yı, Avusturya'yı bu buralarda toprak taleplerini Lenin kabul etti. Şimdi dedi burada toprak kaybımız olur ama olabilir ama daha sonra bu toprak kayıp, kayıplarını telafi edebiliriz, ederiz dedi ve etti. Daha sonra e, İkinci Dünya Savaşı'ndaki Hitler'in çıkışları, yine İtalya'da Mussolini'nin çıkışları Avrupa'yı yerinden oynatırcasına sarsıyordu. Bu sırada Lenin e, kaybettiği toprakları aldı. Aynısını Atatürk düşündü ve dedi ki bir gün biz bu Hatay'daki kayıplarımızı tekrar geri alacağız ve yavaş yavaş almaya başladı.
İleri görüşlüydü zaten. Hatay sorunu e, Atatürk'ün hayatına mal oldu derler.
Evet.
Hayatının en hastalığının en ilerlemiş zamanında bile basına inat olsun diye oraya gidip daha da hayatını riske atıp ömrünü kısalttığı da iddia edilmektedir. yirmi altı Ocak bin dokuz yüz otuz yedi'de Milletler Cemiyeti'nin İskenderun sancağını dış işlerinde Suriye'ye bağlı bir yönetim olarak kabul etmesi öncesinde Fransa ve Milletler Cemiyeti sorunu oyalamak için ne tür çalışmalar yaptılar?
Tabii e, Fransa çok kaypak bir ülke. Cezayir sömürgeciliğinden Fransa'yı çok iyi tanıyoruz ve Atatürk de bunu tanıyordu.
Evet.
E, Cezayir'deki her direnişçi gencin koynundan Atatürk'ün resimleri çıkıyordu. Fransa aslında burayı Suriye'ye vermeyi en büyük istek olarak görüyordu. Ve burada etnik milliyetçilik e, uygulamasını e, kaşıyarak ve onu zirveye çıkararak yoğunlaştırdı. Dolayısıyla Arapları, Ermenileri ve Ermeni savaşçılarını İskenderun'a yığmaya başladı. on binin üzerinde Ermeni savaşçı İskenderun'da halka korkunç eziyetler yapıyorlardı. Bunlar ancak çetelerin direnişi üzerine çok <clears throat> sarsıldılar ve Milletler Cemiyeti e, Türkiye'deki bu direnişle başa çıkamayacağını anlayarak e, İskenderun sancağını, yani Hatay'ı e, Suriye yönetimine, dış işlerinde Suriye yönetimini, iç işlerinde de Türkiye yönetimine bağladı. Ve burada iki dil kullanılmasını kabul etti. Arapça, Türkçe olarak. Bu sırada Atatürk çok sinirlendi bu duruma. E, bunun üzerine Atatürk e, diğer Altınözü ve Antakya'nın dışındaki ilçelerde konsolosluklar kurmaya başladı ve Türk parasının orada geçerli olmasını sağlamak istedi ve Türk parası basıldı. Sonra Türk bayrağını Atatürk kendisi çizdi. Türk bayrağını, Hatay bayrağını kendisi çizerek Türk bayrağına benzetti, ancak yıldızın içini kırmızıya boyadı ve bundan sonra Tayfur Sökmen'i çağırarak bu çalışmalarını e, İskenderun sancağı değil, Hatay sancağı olarak, Hatay devleti olarak yürüteceksiniz dedi ve bu talimatları vererek Milletler Cemiyeti'nin e, hareketine ve Fransız Komiserliği'nin davranışlarına e, karşılık verdi. Fransızlarla Atatürk'ün ilişkisi İstiklal Savaşı'ndan bu tarafa çok düzeyli şekilde yürüyordu ve Fransızların Kurtuluş Savaşı sırasında e, geri adım atmalarını Atatürk'ün bu ilişkilerinden çıkartabiliriz. Bundan sonra İtalyanlar da güney e, bölgemizde e, yavaş yavaş Fransızların yolunu izlediler. Bunun nedenlerinden birisi İngiltere'nin sömürgeci anlayışının onları da çok rahatsız ettiği şeklinde yorumlanabilir. Çünkü Fransa, İtalya, e, İngiltere'nin sömürgeciliğini e, kendileri için de zararlı görüyorlardı. Paylaşım sırasında anlaşamıyorlardı. Bu da, bunları da Atatürk yakaladığı için, bu çelişkileri de yakaladığı için Hatay sınırına otuz bin asker yığdı.
Evet.
Yani Maraş ve diğer bölgelerden kaydırarak otuz bir, otuz bin asker yığdı ve Milletler Cemiyeti'ne, Fransa'ya e, İşin ciddiyetini göstermek istedi.
Savaşa hazırım dedi.
Elbette savaşa hazırım dedi ama yakın çevresine Rıza Soyak'a söyledikleri şuydu. Ben bir İskenderun sancağı yüzünden ülkemi savaşa sokamam. Bu benim halkıma vermiş olduğum bir sözdür. Bu benim mücadele, mücadelemdir. Ben ölürüm de Hatay'ı yabancı ellere bırakmam. Çünkü orada Türk halkı var. Ben halkıma vermiş olduğum sözünün arkasında dururum. Yoksa yaşayamam. Ben Hatay'ı almadan rahat edemem. Benim bütün amacım Hatay'ı halkıma geri vermektir. Bu nedenle e, gerekirse milletvekilliğinden her şeyden istifa eder, geçerim Hatay İskenderun sancağına veya Hatay sancağına, oradaki arkadaşlarla, oradaki direnişçilerimizle Kuvayi Milliye'nin başına geçerek aynı Kurtuluş Savaşı'nda yaptığımız gibi bu işi neticelendiririm şeklindeki demeçleri dünya basınında yer aldı ve Suriye Başka, Başbakanını da tekrar Ankara'ya çağırdı. Onunla bir röportaj yaptı. Suriye Başbakanı'na biz iki devlet bir e, milletiz. O nedenle bu emperyalist oyunlara gelmeyelim. Birlikte yaşayalım. Çünkü siz de Türksünüz, biz de Türk'üz. Siz de Suriyelisiniz, biz de Suriyeliyiz. O nedenle o işi emperyalistlere bırakmayalım diyerek Suriye Başbakanı'nı gayet iyi bir şekilde ağırlamış oldu.
Dördüncü soru olarak Milletler Cemiyeti'nin yirmi altı Ocak kararları sonrasında Atatürk'ün direktifi ile İskenderun Sancağı'nda yapılan çalışmalar ve gelişmeler hakkında bilgi isteyecektim. Bu konuda verdiğiniz bilgi zaten.
Evet, evet.
Bu çalışmalarla yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuza yani Hatay Millet Meclisi'nin oy birliği ile anavatana katılmayı kabul etme kararını alması tarihine nasıl gelinmiştir o ana?
Tabii ki bu Biraz önce anlattığım e, konularda bu işin e, serüveni anlaşılıyor. E, nitekim Atatürk bunu bunu şahsi sorunu haline getirmişti. E, bırakmayacağını, bütün dünyaya, bu işin peşini bırakmayacağını bütün dünyaya sergilemişti. Bu da gösteriyordu ki Atatürk'ün Milletler Cemiyeti'ne de güvenmediğini, bu Milletler Cemiyeti'nin e, emperyalist devletlerin bir örgütü olduğunu gayet iyi biliyordu. O nedenle onun tek güvendiği e, halkıydı. İskenderun sancağındaki halkıydı ve e, bu halkın sağduyusuydu. Bu halk Türk halkıyla birlikte e, olduğu sürece e, aşamayacağı herhangi bir engel yoktu. Bu noktaya gelmemizin ana nedenlerinden birisi de Türk halkının da İskenderun sancağı yani Hatay sorununa omuz vermesiydi. Eskişehir'de yapılan altmış bin kişilik bazı değerlendirmeler seksen bin kişilik bir mitingden söz eder. Bu mitingde Atatürk e, bulunmuştur ve bu mitingden sonra da e, çevresindeki Atatürk'ü dostları, sevenleri Atatürk'ün bundan sonra Ankara'ya dönmesini önermişlerdir. Çünkü artık e, Atatürk fazla ayakta kalamıyordu, dönmesi gerekiyordu. Onların sözüne inanarak, güvenerek e, Ankara'ya döndü. Daha sonra yapılan çalışmalar neticesinde e, bir seçim yapıldı Hatay'da. Bu önce Fransızların e, önerisiyle, oyunuyla yapılacaktı. Bunu fark eden Atatürk e, önledi ve e, buna karşı çıktı. Türkiye hükümeti bu seçimlerin bir oyun olduğunu fark etti ve halka bu seçimlere katılmama talimatı verdi Atatürk. Bu talimat üzerine halk seçimlere katılmadı. Kendi yaptığı seçimlerle, kendi e, uyguladığı seçimlerle Hatay Meclisi'ni oluşturdu. Hatay Devleti oluşmuş oldu zaten. Bu devletin e, oluşmasında meclise de ihtiyaç vardı. Hatay Meclisi e, Türklerin çoğunluğuyla, e, Fransızlar Arapların ve Ermenilerin çoğunluk sağlamasını istiyorlardı. Ancak e, Atatürk'ün uyguladığı stratejiyle bu seçimlerde Türkler çoğunluğu kazandı. E, diğer e, azınlıklar e, çok az sayıda milletvekili çıkardılar. Türklerin milletvekili sayısı yirmi iki idi, diğerlerinin beşi altıyı geçmiyordu. O yirmi üç
Haziran.
Haziran bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde mecliste yapılan oylama sonunda Türkiye'ye katılma kararı alındı. Bu karardan sonra e, tabii Atatürk zaten yoktu. Atatürk e, vefat etmişti.
Göremedi.
E, göremedi ve o nedenle de Atatürk'e Hatay şehidi diye bir niteleme yapılabilir. Doğrudur ve yapılmıştır da. Bu devlet daha sonra Hatay Meclisi'nde kabul edildi. otuz Haziran tarihinde, bin dokuz yüz otuz yedi tarihinde,
otuz dokuz. bin dokuz yüz otuz dokuz.
otuz dokuz, otuz dokuz tarihinde Türkiye'ye katılma kararı verdi ve böylece ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen oldu. Tayfur Sökmen de zaten Atatürk'ün en, e, sevdiği, en değer gördüğü bir insandı. Türkiye'ye katılınca her şey sonuçlanmış oldu. Bu tarihe Atatürk'ün savaşsız bir anlaşma sonucunda, e, nasıl başarıya ulaşıldığını gösteren en büyük deneyimdir. Bu deney-, deneyimler, e, Afrika direnişlerine, yine Orta Doğu direnişlerine destek oldu. Hatta Lenin'in Atatürk'le yapmış olduğu büyük dostluğa neden oldu. En büyük, e, kazanımı da Atatürk'ün Lenin'in ona İstiklal Savaşı'nda vermiş olduğu desteklerdir. Eğer Atatürk olmasaydı Lenin daha, e, geç belki başarıya ulaşabilirdi ama o Atatürk'ün değerini hiçbir zaman unutmadı ve bu değer üzerine Atatürk'le büyük dostluklar kurdu.
Davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Sizlere başarılar dilerim.
Ağzınıza sağlık, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz, bilgilendirdiğiniz için.
Ben, ben teşekkür ederim. Sağ olun. Estağfurullah.
Ee, Atatürk'ün hayatının son zamanlarındaki de en büyük başarısı. Ee, rahmetle anıyoruz tüm büyüklerimizi, atamızı.
Evet.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.